Selamlar, kanalımızdan herkese merhaba. Evet, kablosuz uzaktan kumandalı motor kontrol cihazı. iki tane motorlu, yedi tane farklı çalışma modu mevcut. Kontrol kartımız fazlasıyla sağlam, güçlü bir özellikte. Hadi gelin bağlantısını görelim ve diğer özelliklerinin tanımlamalarına da birlikte bakalım. İzliyoruz. Kontrol kartımızı bir inceleyelim. Artı eksi buradan enerji girişimizi yapıyoruz. Motor iki yazmakta ve motor bir yazmakta. Motor bir ve motor ikiyi şuradaki iki klemense bağlıyoruz. Ardından ise yapmamız gereken artık tek şey kumandayla kontrol etmek. Burada bizim ayar setup ayarını yaptığımız yer burada mevcut. Rölelerimiz otuz amperlik rölelerimiz mevcut. Bağlantı gördüğünüz gibi gayet basit. Geri kalan artık kumandayla buradan mod tanımlamak ve çalıştırmak. Kartımızın artı eksi bağlantılarını yapıyorum. Şu anda eksiyi bağlıyorum. Ardından artıyı bağlıyorum. Artı eksi bağlantısı artık tamamlandı. Buradan motorumuzun birini bağlayalım. Buna ikinci motor diyelim. Bu ağır yük silecek motorları, yani ağır vasıta silecek motoru, cam silecek motoru. Şöyle buraya da farklı bir motorumuzu daha bağlayalım. Bunu da motor bir olarak tayin ettik ve bağlantısını yaptık. Şimdi buradan artı eksi <clears throat> on iki volt veya kartın çalışmasına göre kart yirmi dört ise yirmi dört volt enerjimizi verelim. Artı eksi bağlantımızı yaptık. Bağlantı yapınca kartın üzerinden herhangi bir sinyal, bir ışığı yanmıyor, onu bilelim. Öncelikli olarak butonun üzerinde şurada bir buton var. sekiz defa basarak dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz defa basarak hafızasında bir kumanda varsa öncelikle bu kumandanın hafızasını bir silelim. Ardından yedi adet modumuz var. Bütün modları da tek tek deneyip göreceğiz. Elimizde de üç adet kumanda var. Kumandanın birini düşürdüm, onu da alayım. üç adet de kumanda var. Bunu istediğim kadar arttırabilirim. üç farklı çeşit vardı elimde. Onu tanımlamak için. Şimdi bir numaralı özelliği çalıştırmak için ben bu kumandayı bir numaralı özelliği tanımlamak istiyorum. Butona sadece bir defa basıp çekiyor. Şurada da bir ışık yandı söndü. Ardından herhangi bir tuşuna basılı tutmam yeterli. Bakın şimdi. Bir numaralı butonda basınca çalışıyor, çekince duruyor.
B'ye basınca ters yöne çalışıyor. İleri, geri. Şimdi C tuşu bu motoru bu sefer çalıştırıyor. İleri. D tuşu diğer yönde çalıştırıyor. İleri, geri olarak bu şekilde çalıştırabiliyoruz. Diyelim ki tamam, biz bu kumandayı kullandık. Farklı bir kumanda da tanımlamak istiyoruz. Farklı kumandam da bu olsun. Bu kumandaya da aynı özelliği tanımlayabilirim. Bakın tekrar bir defa basıyorum. Ardından bir tuşa bastım. Bakın bir numara, iki numaralı motor, bir numaralı motor ters dön, iki numaralı motor ters dön. İleri, geri. Şuradan ucundan görebiliyorsunuz. Motor freni yapıyor. Motor durur durmaz direkt motor freni yapar. Ani olarak frenler. Bakın parça parça döndürebiliyorum. Şimdi buradaki kumandayı da tanımlamasını yapabiliriz. Aynı şekilde bir defa bastım. Ardından kumandama bastım. Tanımlamasını yaptı. Ters yöne çalıştırabiliyor. Aynı şekilde iki kumanda için de çalıştırabiliyorum. Ardından diyelim ki ben tekrar bu kumandama döndüm. Bu kumandaya farklı bir mod tanımlamak istiyorum. sekiz defa basıp sıfırlıyorum öncelikle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Setup butonuna bastık. L E D yanıp sönüyor, yanıp sönüyor. Yanıp sönmeye geçince geçti. Şimdi iki defa basıyorum. iki numaralı özelliğe geçiyorum. bir, iki. Işık yanık kaldı. Şöyle biraz buradan göstereyim. Işık yanık kaldı. Şimdi herhangi bir butonuna bastım. Evet, iki numaralı modun özelliği tanımlandı. Bakın bastım çalıştı, bastım döndü. İleri yönde bastım, geri yönde çalıştı. Bir defa basıyorum, kilitli kalıyor. Tekrar bastım, durdu. Şimdi yine basayım. Bir defa bastım çalıştı. Bir defa daha bastım durdu. Bir defa daha bastım çalıştı. Bir defa daha bastım durdu. Şimdi üç numaralı özelliği tanımlayalım. sekiz defa bastım sildim. Şimdi bir, iki, üç. Her defasında silmek zorunda değiliz. Ben aynı kumandayla sürekli gösteriyorum diye sildim. Şimdi ışık yanık kaldı. Herhangi bir tuşuna bastım. Bakın artık birine basınca bir tarafa, diğerine basınca diğer tarafa dönüyor. Diğer tuş durduruyor. Diğerini çalıştırıyor. Bu bu tarafa dönüyor. Yani ya bunu ya bunu kontrol edebiliyorsunuz. İster bunu kontrol edersiniz, ister bunu. Biri diğerine geçtiği zaman, diğerine geçtiği zaman diğeri otomatikman duruyor. Şimdi dört numaraya geçelim. bir, iki, üç, dört defa bastım. Şimdi dört numaralı özelliği tanımlayacağım. Herhangi bir tuşa bastım. Bakın basılı tuttum çalıştı, çektim durdu. Basılı tuttum çalıştı, çektim durdu. Üstteki bas çek oldu. Alttaki mühürlü oldu.
Özelliği de gördünüz. Üstteki bakın bas çek, alttaki mühürlü. Yani iki farklı özelliği aynı anda kullanabiliyoruz. Geçelim beşinci özelliğe. beşinci özellik için beş defa basıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Işık burada sürekli yanık kaldı. Bastım. Algılaması yapıldı. Şu an basınca tek tek çalışıyor. Diğerine basınca aynı şekilde. Aşağıdaki bu sefer sağ sol sürekli kalıcı oldu. Üstteki yine tane tane çalışabiliyor ama bunu etkilemiyor çalışırken. Bu çalışırken bunu kontrol edebiliyorsunuz. Altıncı özelliğe geçelim. altı defa basıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıncı özellik şimdi tanımlanmış olacak. Altıncı özellik için bastım bir defa. Şu anda bir defa bastım, bir tarafa döndü. Tekrar bastım, durdu. Aynı şekilde tekrar bastım, durdu. Bu sefer aşağıdaki de aynı şekilde. Aşağıdaki bu sefer git gel git gel oldu. Yukarıdaki ister basınca tekrar durur. İstersek diğerine basınca durur. Ters tarafa döndürebiliyoruz. Şimdi yedinci özelliğe geçelim. yedi defa basıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi bakalım. Buradan biraz enerjimizi kısıyoruz. Az evvel biraz enerjiyi fazla açmıştım. Bastım. Bakalım. Bastım, şu anda git gel yapıyor. Alttakine bakalım. Alttaki de aynı şekilde git gel yaptırabiliyor. Aynı anda iki farklı kumandayı birbirinden hareket farklı işlemler için yaptırabiliriz. Örnek veriyorum, enerjisini kestim. Tekrardan taktım. Şimdi bunun tanımlamasını yaptırayım. Bakın bu tanımlı değildi. Bunu sadece bir özelliğini tanımlayacağım. Bir özelliğini tanımladım. Bakın bastıkça bu sefer çalışıyor. Çekince duruyor. Bunda ise basılı tuttum çalıştı. Ters yön. Her kumandaya farklı özellikler atayabilirsiniz. Toplamda yedi tane farklı farklı özellikle yedi kumanda da tanımlayabilirsiniz. Bu kumandaya da farklı bir özellik tanımlayayım. Örnek veriyorum dört numarayı. bir, iki, üç, dört. Şu anda da bu kumandada da farklı bir özellik var. Bunda farklı bir özellik var. Bunda farklı bir özellik var. Üçünde de birbirinden farklı özellik var. Kumandaları harici olarak dışarıdan akıllı kumanda olarak temin edebilirsiniz. dört yüz otuz üç megahertz olarak satın almanız yeterli olacaktır. Ürünü satın almak için aşağıda açıklamalarda bulunan iletişim bilgilerinden bizimle iletişime geçebilir.
Ürünü satın alabilirsiniz. Sizler de kendi projelerinizde asansör projesi olur, forklift projesi olur, motor vinç olur. Yani değişik değişik motor kumanda kontrolünün yapıldığı birçok yerde bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz sizler de. Tekrardan kendinize iyi bakın. Kanalımızı takip ederek, kanalımıza abone olarak bu tarz ürünlerin tanıtımına siz de önceden tanıtımını siz de önceden görmüş olursunuz. Ve ihtiyacınız varsa da bizden temin edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.